Şu ana kadar aldığım en büyük, hatta en güzel P R açıyoruz. Hazır mısınız? Elidor. Ben bir Elidor kızıyım bilmeyenlere. O kadar ağır bir kutu ki çok beklenmedik bir anda geldi. Kutumuz bu şekilde. İçini görünce ben bayıldım ve yaklaşık olarak gerçekten beş dakika sadece böyle kaldım. <laughs> Çok teşekkür ederim. İçi gerçekten çok güzel. Özellikle bu yolda ilerlerken bu şekilde karşılığını almak beni o kadar mutlu ediyor ki anlatamam size. Çok teşekkürler tekrardan buradan Elidor ailesine. Daha nice yollarda karşılaşmak dileğiyle. Şimdi ama size asıl şovu yapıyorum. Hazır mısınız? Tatam. Burada hatta bir ışığımız var. Size bunu zaten arka kameradan göstereceğim. Burada ışığımız var. Burada da bunu kaldırıyorsunuz. Burada ilk başta ürünlerimizle tanışıyoruz. Sonrasında <laughs> kutu gerçekten benden büyük. Burada ilk başta bizi bir kart karşılıyor. Hafsanur'la beraber yaptıkları bir işbirliği. Merhaba, ben Hafsanur Sancaktutan. Ben bana da buradan selamlar. Gün her anda güneşin parlaklığı saçlarıma taşıyan yeni Elidor Ultra Işıltı serisiyle yepyeni bir dönem başlıyor. Doğru. Ben zaten şunun aşığıyım. yüz saat boyunca beş kat daha parlak saçlar için şampuan, saç bakım kremi, yoğun onarıcı maske, kurtarıcı sprey ve ışıltı serumundan oluşan bu harika seriyi hemen sen de dene. Çok teşekkür ederim. Zaten dediğim gibi bu serinin özellikle bunun aşığıyım. Ama bu ürünleri de hepsini çok severek kullanacağım. Gerçekten kitap gibi böyle o kadar güzel ki baktıkça sadece böyle bakasım geliyor. Gerçekten bu arada Elidor yani benim saçlarıma da çok iyi geliyor ama kokusu o kadar güzel ki. Burada şampuanımız. Sonrasında bize hemen saç bakım kremi karşılıyor. Benim aşık olduğum bu. Bu ışıltı serumu. O kadar güzel bir şey ki. Hem ufacık hem de gerçekten burada saçlarıma çok iyi geliyor. Şaka yapmıyorum yani gerçekten çok iyi geliyor. Burada da yoğun onarıcı maskemiz var. Son olarak da kurtarıcı spreyimiz var. Gerçekten güneş gibi ışıldamak için bu set saçlarıma ilaç gibi gelecek. Ama asıl zaten bu paketin kendisi bana ilaç gibi geldi. Tekrardan Elidor ailesine buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Saç bakım videomuz yakında sizlerle. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim için çok değerli ve çok anlamı bayağı büyük bir video. O yüzden ben ve P R paketim kaçao. Görüşmek üzere.